Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hastalığı. Diyor ki ya muhtarımızı AK Parti'de seçmedik, ondan hizmet alamıyor. Külliye alamıyor. Abi sistemi bozma, otur otur. Fotoğraf çek.
Tek var mı?
Ben de hafta sonları bizim işte yerden düğün müğün vardı. Bursa'dan çok insan. Yorgundum, gözüm de kesmiyordu. Ali dün akşam gene denk geldi şeyde. Bak üstüne inceledim. Kenan'ı da alalım.
Tabii iyi ya.
Gelelim. Galatasaray'a.
Söz olur mu? Ben hocaya danıştım, yiğitlersiz okuzulmaz. Kirebirim atlarına, kirebirim atlarına, var yola atlarına.
Köylüler, şu anda nöbet tutan askerlerimizi de alkışlamayanlar utansın. Ne mutlu Türk askerine, ne mutlu Türk'üm diyebilenlere. Kardeşim mikrofon sende, Türkiye'm istiyoruz.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey.
Buyurun gelin, yarış Bizler Türk milletiyiz, onurluyuz, gururluyuz. Mutluluğu paylaşmasını bilen, güzelliği paylaşmasını bilen, acıyı paylaşmasını bilen tek bir milletiz. Gelin bu mutluluğumuzu paylaşın, bu güzelliğimizi paylaşın. Belki de bu belki de yarışları şöyle yapabiliriz Sayın Muhtarım. Obalar arasında yapabiliriz, değil mi? Obalar arasında olabilir. Benim obamdaki atlar daha çok yarış diyen obalar arasında yapabiliriz. Yeter ki güzellik olsun. Burada Vatandaş Gazetesi de çekim
Şehir merkezine beş kilometre
de gururluyuz. Buradan Fatih kardeşimi de tebrik ediyoruz. İnşallah buradaki kardeşlerimiz de nice nice Fatihler yetişirler. Nerede? Alanımıza geliyor. Evet, devam ediyor. Helal olsun. Evet, birinci kardeşim Recep, Recep Kavan. Minik boyda birinci olmuştur, az olunur. Bir alkış yapalım Recep'e. Maşallah. Gelecekte inşallah uluslararası koşacağım ben abi diyor. Allah muvaffak eder inşallah. Evet, yetişkinleri de alıyoruz oraya. Yetişkinler, gençler. İki. Olmadı olmadı, geri geri geri. İşte bu güzellik burada. Üç. İki. Bir. Olmadı olmadı, iptal. Evet, tam muhtara. Muhtara gelin kitap, muhtara. Gel. Geç birinci olmuştur, az onlu alkışlarınız Allah için olsun hadi. Hurşit Bey ve eşine hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum Sayın Muhtarım adına ve eşek yarışına katılacak olan kişiler. Komutla başlayalım, komutla. Ya arkadaşlar. Evet, yarış başladı, ip kırıldı, oyun bozuldu. İp kırıldı, oyun bozuldu. Tekrar dönüyoruz. Helal olsun. Maşallah, maşallah. Bunlar çok güçlü. İp falan dayanmıyor. Bunlar bir dahakine halat getireceğiz gelecek sene.
Orayı açalım. Mustafa aç, Mustafa aç orayı. Mustafa aç. Aç, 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 aç. Evet. Maşallah, maşallah. Oğlum gitmeyin. Muhtarım. Evet, atlarımız gidiyorlar yarış yerine.
Geliyor ama kalmadı artık.
Alkışlar atlarımız için, yarışmacılarımız için. Arkadaşlar geçmiş Allah'ın inayetiyle önümüzü besmeleyle de güreşlerimize başlarız. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Alkışlara diyelim. Geleceğin baş pehlivanlarına maşallah. Allah derman versin. Hadi bana kolay gelsin. İllallah, Muhammedur Resulullah. Alkışlara diyelim maşallah. Allah derman versin.
Diyorum. Dediğiniz gibi inşallah seneye sizler için daha fazla şeyler yapabilmek üzere burada tekrar buluşuruz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Çok memnun oldum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
İkisi de rakipler. Artık burada muhtarlık yok. El meydanında soyuldu, muhtarlık bitiyor. Yalnız Şimdi öyle mi? Bu bir el, bir dakika. Bir dakika, bir dakika bak bir şey konuşuyorum ben bir dakika. Bunlar güreşçiler ama bedava güreştirme yok bunların. Yenen, yenilenden ne alacak? Ama çift söylemeyeceksiniz. Biz bu aldığımızı gelecek sene için derneğimize yani muhtarlığımıza bırakacağız. Bak, sen yeni al, yeni al arkadaş. Onlar alacağım ben yeni alsam. Bir güreş yap. Neyi? O çok olur. O çok olur. O çok olur muhtarım. O çok olur. O çok olur, dur. O çok, o çok. E, şöyle yapalım. Abi senin koyunun koçun var mı? Suyun var mı? Varsa sıkıntı yok. Allah sana vermiş, sen de bize vereceksin. Tamam mı? O zaman Cemal abim, canım abim, ağalık vermek olur. Şimdi duydum, ben yeni ilk defa geliyorum. Yıllardır bir ağa diyorlarsa o da buymuş. Vallahi öyle dediler. Ben duyduğumu söylüyorum. Ben elçiye zaval olmaz. Yanlışsa bile yanlış duyduğumu söylüyorum ben. Yanlışsa bile. Önce Sayın Ağam bir alkış yapalım. Muhtar işin iyi değil, ben sana söyleyeyim bak. beş yüz. Ağırlanacağım daha. Ağırlık başka. Yok yok beş yüz. Bak şimdi. beş yüz. Kabul mü? Tamam. beş yüz. Ağırlık hariç. Bu güreşin başkanım doğru mudur? Ha. Bir alkış yapıyoruz. Tamam. Şimdi soyunu biliyorsunuz. En son turda. Tamam beş yüz lira. Selahattin Duman Kanıcı. Geç ileri. Aha bir tane buldum. Cemal Kartal'ın pehlivanı. Hayri Kartal Boruköy'ü. Yardım eder Hazreti Yalan. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, gençler önümüzü bir açar mısınız gençler? Lütfen rica ediyoruz. Evet, Cavit abi müdahale et.
Ağa sıfatıyla burada oturacak. Onun için buraya bir ağa seçeceğiz. Herkes inanıyorum ki bu taşın altına elini koymak ister ama ben gönüllü olarak gelsin buraya, isim yazsın.
Bilgin seni kenara alalım. Kenara alalım abi.
Yaz bakayım şöyle Arif, yaz Arif. Ben bir göreyim, ben okur yazarlığım biraz sıkıntılı. Ben kimden alayım muhtarım, kimden alayım limit peşini? Alacağız da bir rakam alacağım ben. Açılışı başladı. Kaç lira diyorsunuz? elli lira, beş yüz elli lira, elli liraya peşini alın. Evet. Mustafa Bey'den iki bin beş yüz lira, elli lira katılıyor, iki bin beş yüz yapıyor.
Ya bu adama helal olsun. Helal olsun. Benim ağam koyun verdi, ben de dana vererek danayla başlatacağım bu işi diyor. Allah razı olsun. Yalnız bir kişi kaldı, unutmadım İlhan ağa. İlhan Arif miydi? Arif ağamı ağalık yazdık. O benim yanımda yazman olduğu için ben unuttu sandım. Şimdi ya Mehmet Kartal'dan elli lira. Sessiz elli lira. Ay maşallah. Mustafa benim konuştuğumda Cemal Ağa köyümüzün ağası değil dedi. O zaman güreşebilirdim dedi. Ama şimdi Cemal Ağa bizim ağamız oldu. Köyümüzün ağası oldu. Ben ona güreş tutmaya utanırım dedi. Vallahi saygı duydum. Sen ne diyorsun Cemal ağam?
Ben de muhtarıma teşekkür ederim.
Evet.
Ben de muhtarıma teşekkür ederim.
Evet.
A'ya başarılar diliyorum. Gelecek yıl A'yı A gibi görmek istiyorum. Elimden ne yardım gelirse hepsini de yapacağım. Bütün Karadeniz'i de burada toplayacağım.
Her ikisine de alkışlar. Ahmet'e güreşir. Ahmet'e güreşirim diyor. Tamam. Ama ayağa dalma.